Merhaba arkadaşlar. Masa örtümüzün kenarına köşe çalışması nasıl yapılır onu anlatacağım. Köşemizi katlıyoruz. Şu verev hat üzerinde ben altı santim bir işaret aldım. altı santime yine aynı verev hatta kat izi oluşturuyorum. Şu bölgeyi makinede dikeceğiz. Makine dikişlerimizi çektik. Şurada hafif bir boşluk bıraktık. Bir santim kadar. Bir yarım santim kalacak gibi kesiyoruz. Evet, köşelerimiz bu şekilde hazırlanıyor. Ütüsünü yaptıktan sonra da şu bıraktığımız boşluk kadar katlayacağız. Tüm kenarımıza. Sonra makine çekerek tamamlayacağız. Köşe çalışmalarımızı yaptık. Ütüyle kat izi verip katladık. Hemen şu kenar kısmımızdan makine dikişlerimizi çekip masa örtümüzü tamamlayacağız.